Saçlarınız yandı mahvolduysa gelin bu durumu kurtaracak dört ürün göstereyim size Sephora'dan. Aynısının uygun fiyatlı Rossmann versiyonunu da yapacağım. Bana güvenin çünkü bu zavallı saçımın başına neler geldi ve denemediğim ürün kalmadı. Hadi bakalım bu dört ürün hangisiymiş, daha fazla uzatmayalım. Şimdi göstereceğim ürünü yanlış kullanırsanız nefret edersiniz. O yüzden doğru kullanımı çok önemli olan K on sekiz. Bu ürün saçın keratin zincirlerini moleküler düzeyde onarıyor. Durulanmıyor, çok az sürüyorsunuz. Saç kremi kullanmamalısınız. Doğru kullanımı biraz uzun, videoya sığmaz, merak ediyorsanız yorumlarda yazarım. İkinci ürünümüz de Olaplex No üç. Duş öncesi ıslattığınız saçlarınızın nemini havluyla alıp saçınıza sürüyorsunuz ve en az yirmi dakika bekletiyorsunuz. Daha sonra da saçınızı istediğiniz gibi şampuan ve kremle yıkıyorsunuz. Üçüncü ürünümüzü göstermelik paketin içinden çıkartıyorum çünkü çok bereketli bir ürün. Hala bitmedi Kerastase'ın bu yağı. Saçlar yapılınca elektriklenip tiftiklendiği için bu çok iyi bir yatıştırıcı. Bir sadece yatıştırmıyor, parlaklık veriyor, besliyor ve yumuşatıyor. Dördüncü ürünümüz de Gisou'nun bu saç maskesi. Maskeden de en iyi verimi şu şekilde alabilirsiniz. Kendi kullanım önerilerinde de yazdığı şekilde haftada bir gün saçınızda gece bekletmeniz lazım. Tabii ki her saçta bir farklıdır ama benim size Sephora için önerebileceğim en iyi saç onaran ürünler bunlar.